Tekrardan selam arkadaşlar. İşçi-Havuz Problemleri konumuzun orta seviyeli sorularıyla birlikteyiz. Sorularımıza geçelim ama sorulara geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız hem yeni yüklenen videolardan en erken şekilde haberdar olursunuz hem de bana destek vermiş olursunuz sevgili arkadaşlar. Hadi başlayalım. Orta birde ne demiş? Bir işi eşit kapasiteli 10 çırak 8 günde, 4 kalfa 12 günde ve 5 usta 6 günde tamamlamaktadır. Buna göre bu işi 5 çırak, 5 kalfa ve 1 usta kaç günde tamamlar? Şimdi arkadaşlar öncelikle ben bana verdiği sayıların bir kas sayılarını bulayım. Nasıl bulacağım? 10 çırak 8 günde tamamlıyormuş. 10 çırağın 8 günde tamamladığı için 10 çarpı 8 eşittir 80 çırak diyeceğim. 80 Ç diyeyim. 4 kalfa 12 günde. 4 çarpı 12 eşittir 48 kalfa. Ona da K diyeyim. 5 usta 6 günde. 5 çarpı 6 eşittir 30 usta oluyor arkadaşlar. Bunlar birbirine eşit. Yani 80 çırak eşittir 48 kalfa arkadaşlar. O da eşittir 30 usta oluyor. Dolayısıyla ben nasıl bulacağım toplam işi? 80, 48 ve 30'un ekoklarını alacağım arkadaşlar. Şöyle alayım ekoklarını. 80, 48 ve 30. Bunların ekokları 240 ama bir hatırlamak için uzun uzadıya alacağım arkadaşlar. 2'ye bölüyorum. 40, 24, 15. 2'ye bölüyorum. 20, 12, bölünmedi 15. 2'ye bölmeye devam ediyorum arkadaşlar. 10, 6, 15. 2'ye bölüyorum. 5, 3, 15. Çizgiyi biraz daha uzatayım şöyle. Şimdi 2'ye bölünecek bir şey kalmadığı için 3'e geçiyorum arkadaşlar. 3'e bölüyorum. Bölünmedi. Aynen yazıyorum. 5. Burada 1 kaldı. Burada da 5. 5'e geçiyorum artık. Çünkü bir daha 3'e bölünmez. 1, 1 ve 1. Demek ki arkadaşlar ekokları da bunların çarpımı olacak. Ekokları böyleymiş. 2 çarpı 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 kere 3 48, 48 kere 5 eşittir 240. 240x. Arkadaşlar bu 240x ne oluyor? Eşittir toplam iş bu kadarmış. Yani toplam iş 240x'lik bir uğraşma gerektiriyormuş. Peki bu 240x'i 80 çırak yapabiliyor. Yani 80 tane çırağın emeği diyeyim yani. 80 tane çırağın emeği yapıyorsa çırak eşittir 240 bölü 80'den, hatta uzun uzadıya yazayım, çırak eşittir 3x diyeyim. Demek ki arkadaşlar çırağın kapasitesi 3x'miş. Kalfaya bakayım, 240 bölü 48 eşittir 5 eder 5x. Demek ki kalfa eşittir 5x. Bunu da altını çizeyim. Kalfa da 5x kapasitesindeymiş. Usta ne eder arkadaşlar? Usta diyeyim şöyle eşittir 240 bölü 30 eşittir 8x. Demek ki ustanın kapasitesi de çalışma kapasitesi de eşittir 8x'miş sevgili arkadaşlar. Bunu da şöyle altını çizeyim. Şimdi arkadaşlar bana ne diyor? Bu işi 5 çırak, 5 kalfa ve 1 usta. Şöyle en son işlemi şurada tamamlayayım arkadaşlar. Şöyle bir yer açayım. 5 çırak. Arkadaşlar çırağın çalışma kapasitesi neydi? 3x'ti. 5 kere 3 eşittir 15. 15x artı 5 kalfa demiş. Kalfanın çalışma kapasitesi neydi? 5x'ti. 5 kere 5 25. 25x artı 1 usta demiş. Ustanın çalışma kapasitesi de 8x'te. Bu yani 5 çırak, 5 kalfa ve bir ustanın ben toplam bir gündeki çalışma kapasitesini bulacağım şimdi. 15, 25 daha 40, 8 daha eşittir 48x. Demek ki bunlar günde 48x'lik iş yapıyorlarmış. Toplam işim benim ne kadardı arkadaşlar? Şurada bulmuştum şöyle. 240'tı. 240 bölü 48 eşittir 5 eder. Bu da kaç günde bitireceklerini oranıdır arkadaşlar. Daha doğrusu sayısıdır. O da D seçeneğinde. Demek ki 5 çırak, 5 kalfa ve 1 usta bu işi 5 günde tamamlarmış sevgili arkadaşlar. Hatta şöyle D seçeneğini biraz daha güzel işaretleyeyim. Sorumuz böyleydi. Orta ikinci sorudayız arkadaşlar. Ne demiş? Sertap bir işi A saatte, Hayal aynı işi B saatte tamamlamaktadır. İkisi birlikte bu işi 22 saatte tamamladıklarına ve A küçüktür B olduğuna göre Hayal bu işi kaç saatte tamamlayabilir? Arkadaşlar bu bir mantık sorusu, işlemden ziyade bir mantık sorusu. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi Sertap A saatte tamamlıyormuş ya. Hayal de B saatte tamamlıyormuş ama A küçüktür B'ymiş. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Bir ortada bir iş var. Siz bu işi, yani herkes kendine göre düşünsün. Sen bu işi 5 günde bitiriyorsun. Ben o işi, aynı işi ben 3 günde bitiriyorum. Ya da tam tersi olsun. Sen daha yani çalışma potansiyeli yüksek ol. Sen 3 günde bitiriyorsun, ben 5 günde bitiriyorum. Demek ki sen benden daha bu işte mahirsin. Daha iyi çalışıyorsun. Neden? Çünkü sen aynı işi 3 günde bitirdin. Ben 5 günde bitirdim. Dolayısıyla Sertap'ın çalışma saati, yani bitirtme saati A saat B'den küçük olduğuna göre, Hayal'in aynı işi bitirtme saatinden küçük olduğuna göre demek ki çalışma potansiyeli olarak Sertap büyüktür Hayal diyeceğim arkadaşlar. Sertap yani Hayal'den daha fazla, daha iyi çalışıyormuş. Yani iş yapma potansiyeli daha yüksekmiş. Şimdi ne diyor arkadaşlar burada? Hayal bu işi kaç saatte tamamlayabilir? İkisi birlikte 22 saatte tamamlıyormuş. Hayal tek başına bu işi kaç saatte tamamlayabilir? Şimdi arkadaşlar size bir üçüncü kişi ekleyeyim. Burada yok ama üçüncü bir kişi ekleyeyim. O da ne olsun? Öykü olsun mesela. Öykü diye birisi. Tam Sertap'la Hayal'in ortalaması kadar iş yapma potansiyeli olan birisi olsaydı o kaç saatte bitirirdi bu işi? 44 saatte bitirirdi. Neden 44 saatte bitirirdi? Çünkü Sertap ve Hayal iki kişiler. Bunların tam ortalaması olan Öykü var ama Öykü bir kişi. Dolayısıyla iki kişi 22 saatte bitiriyorsa bunların tam ortalaması olan bir kişi 44 saatte bitirir. Şimdi Hayal'e tekrar gidelim arkadaşlar. Hayal ortalamadan daha düşük. Yani ortalamayı Sertap yükseltiyor. Hayal daha düşük. Dolayısıyla 44 saatte bitirir dedik ya tam ortalamasındaki birisi olsaydı. Hayal bu ortalamadan daha düşük olduğu için daha uzun bir sürede bitirmesi gerekecek arkadaşlar. 22 tam ortalamada olsaydı 44 saatte bitiyordu. 44 saatten daha büyük bir şey olacak. O da E seçeneğinde 45, tamam. 40 değil. 40 saatte bitiremez çünkü ortalamadan daha düşük. Aynı şekilde 42, 43 değil. 44 de değil. Eğer tam ortalamada olsaydı 44 saatte bitirirdi ama Hayal ortalamadan daha düşük. Dolayısıyla 45 saatte tamamlayabilir bu işi. Tamam. Orta 3. sorumuzdayız arkadaşlar. Ne demiş orta 3'te? Bir işi 2 usta ve 1 çırak 5 günde. 5 çırak ve 1 usta 4 günde tamamladığına göre bu işi bir usta kaç günde tamamlar? Şimdi arkadaşlar 2 usta ve 1 çırak. Bunları parantez içinde yazayım. 2 usta artı 1 çırak. Kaç günde tamamlamış arkadaşlar? 5 günde. Çarpı dışarıda uçak uçuyor arkadaşlar. Yani dışarıda uçak uçuyor demem de biraz saçma bir cümle oldu. İçeride uçacak hali yok tabii ki de, dışarıda uçacak da. Uçak uçuyor, Allah <laughs> hayırlı yolculuklar versin onlara da. Şimdi iki uçak diyorum. <laughs> U'yu görünce iki uçak geldi aklıma. İki usta arkadaşlar. İki usta ve bir çırak. Ustayla çırağı birleştirdim, uçak oldular. Neyse arkadaşlar, iki usta ve bir çırak 5 günde tamamlıyorlarmış bu işi. Eşittir diyeceğim. Neye eşitmiş arkadaşlar? 5 çırak ve 1 ustaya. Dolayısıyla burada da parantez içinde yazayım. 5 çırak artı 1 usta kaç günde tamamlıyormuş? 4 günde tamamlıyormuş. 4'ü de dışarıdaki katsayı olarak yazdım. Şimdi arkadaşlar eşitliği şöyle bir daha yazayım ve düzenleyeyim.
2 usta bir çırak var burada. Bunu 5 ile çarpacağım. 10 usta eder burası arkadaşlar. 10 usta artı 5 çırak eşittir 20 çırak artı 4 ustaymış. Tamam. Eşitliği bir daha yazıyorum arkadaşlar. Ustayı bu tarafa götüreyim. Hem ustayla çırağın birbirlerine olan ilişkisini bulmak için ustayı bu tarafa götüreyim. Eksi olarak gider. 10'dan 4 çıkarsa burada 6 usta kalır. Eşittir 5 çırak buraya eksi olarak gider. 15 çırak eder. Bunları da sadeleştireyim arkadaşlar. 3'e böleyim her iki tarafı. Demek ki 2 usta eşittir 5 çırakmış arkadaşlar. Burada ne diyeceğim? İçler dışlar çarpımı yapınca çırak eşittir 2x. Altını çizeyim şöyle. Usta da eşittir 5x kapasitesinde çalışıyormuş. Şimdi arkadaşlar burada ben artık toplam işi bulacağım. Toplam iş ne kadar? İstediğim denklemde yerine yazabilirim. Birincide de yazabilirim. İkincide de yazabilirim. Fark etmez. Şöyle bir çizgi çekeyim. Birinci denklemde yazayım. 2 usta artı 1 çırak demiş. Arkadaşlar usta kaçtı? 5x çarpı 2 10, 10x artı 1 çırak 12x eder. 12x çarpı 5x eşittir. Toplam demek ki benim işim 12 kere 5 60 eder. Demek ki benim toplam işim 60x'likmiş. Şöyle yuvarlak içine alayım ki belli olsun. Burada da yerine koysak aynı şey çıkar arkadaşlar. İsterseniz deneyelim. 5 çırak, çırak 2x kadar çalışıyordu. 5 kere 2 10. Bir usta 15 eder. Çünkü usta da 5x'lik çalışıyordu. 15, 15 kere 4 60. Aynı şey çıktı. Zaten çıkacağı belliydi de hani iki denklemde de emin olmuş olduk. Bana neyi soruyor arkadaşlar? Bu işi bir usta kaç günde tamamlar diyor. 60x, benim toplam işim 60x'ti ya. Bölü usta ne kadar kapasitede çalışıyor? 5x eşittir 12 eder arkadaşlar. X'ler birbirini götürdü zaten. 60'ı 5'e bölersem 12 eder. O da C seçeneği. Demek ki bir usta tek başına bu işi 12 günde tamamlayabilirmiş sevgili arkadaşlar. Tamam. Orta dördüncü sorumdayım. Ne demiş orta dörtte? Bir musluğun normaldeki akış hızı 3 kat artırıldığında boş bir havuzu 9 saatte doldurmaktadır. Buna göre bu musluğun normal akış hızı yarıya düşürülürse aynı havuzu kaç saatte doldurur? Arkadaşlar burada ben öncelikle musluğun kapasitesine, yani normaldeki kapasitesine eşittir 2x diyeyim. Neden 2x diyeceğim? Çünkü x dersem yarısını diyor ya, x bölü 2 olur. X bölü 2'lerle uğraşmayayım. Tam sayılarla devam edeyim. Musluğun kapasitesi 2x'miş. Ne diyor bana? Bir musluğun normaldeki akış hızı 3 kat artırıldığında. Arkadaşlar bakın burada önemli bir şey var. 3 kat artırıldığıyla 3 katına çıkarıldı farklı şeylerdir. 3 kat artırıldı demek aslında 4 kat artırılmış demektir. Yani 4 katına çıkmış oluyor demektir arkadaşlar. Şöyle ki şimdi 2x ya, 3 katı ne eder bunun? 6x. 3 kat artırıldı diyor. 6x artırıldı. 2x de zaten baştan kendi vardı. 8x oldu. Demek ki benim musluğum 8x kapasitesinde su akıtıyor.
Dediğim gibi hani 3 kat artırıldı demek 3 katına çıkarıldı değil. Yani 6x almayacağım, 8x alacağım. Sevgili arkadaşlar devam edeyim. Şimdi kapasite ne oldu? 8x'e çıktı. Bir havuzu 9 saatte dolduruyormuş. 8x çarpı 9 eşittir 72x eder. Şöyle altını çizeyim. Demek ki arkadaşlar bu havuzun kapasitesi 72x'miş. Bana neyi soruyor? Buna göre bu musluğun normal akış hızı yarıya düşürürse, normal akış hızına ben 2x demiştim. Yarıya düşürürse x eder. Bu havuzu kaç saatte doldurur diyor arkadaşlar. 72 bölü 1'den eşittir 72 saatte doldururmuş. O da D seçeneği. Tamam. Dediğim gibi arkadaşlar 3 katına çıkarıldı demiyor. 3 kat artırıldı diyor. Eğer yanlışlıkla sınav anında yanlışlıkla 3 katına çıkarsaydık onun da cevabı 54 ederdi. O da A seçeneğinde bizi böyle canavar gibi pusuda bekliyor. Yanlış şıkkı işaretleyelim diye onu da A'ya koymuşlar sevgili arkadaşlar. Orta dördüncü sorumuz da böyleydi. Orta 5'teyim arkadaşlar. Orta seviyeli sorularımın sonuncusundayım. Ne demiş bakalım bu soruda? Bir işte eşit kapasiteli 12 işçi çalışmaya başlamıştır. İşin yarısı bittiğinde 6 işçi işten ayrılmış ve bu iş toplam 90 günde tamamlanmıştır. Buna göre 6 işçi ayrılmasaydı bu iş kaç günde biterdi? Arkadaşlar bunun mantığı da şudur. Öncelikle bir şöyle sayı doğrusu gibi bir şekil çizeyim. Tam sayı doğrusu değil de. Tam ortadan böldüğümü varsayalım. Yani bu iki parça birbirine eşit olsun. Arkadaşlar mantık şudur. Bu işin yarısı, bu iş arkadaşlar, bu gün değil bu arada, bu iş, yapılan iş. Bu işin yarısını 12 işçi yapmış. 12 işçi birlikte yapmış. Kalan yarısını da 6 işçi birlikte yapmış. Eşit kapasiteli 6 işçi. Şu gişe gibi oldu da bir de. Şöyle biraz daha düzelteyim. Tamam. 12 işçi yarısını yapmış. 6 işçi de geri kalan yarısını yapmış. Şimdi arkadaşlar 6 12'nin yarısı olduğuna göre demek ki süre olarak 12 işçi A günde yaptıysa 6 işçi 2A günde yapar. Neden? Çünkü 12 işçi 6 işçinin 2 katı olduğuna göre süre olarak yarısı kadar yapacak. Ters orantıdan dolayı. Süre olarak yarısı kadar yapacak arkadaşlar. Demek ki burada A var. 12 işçi A günde yaptı. 6 işçi de 2A günde yaptı. Toplarsak A 2A daha eşittir 3A eder. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? 3A eşittir 90 sa A eşittir 30 eder sevgili arkadaşlar. Bana neyi soruyor? Bu 6 işçi işten ayrılmasaydı kaç günde biterdi? Yani burası ikinci bölüm, şimdi 6 işçi yaptı ya. 6 işçi ayrılmasaydı diyor. Yani burası yine 12 işçi olsaydı.
6 işçi ayrılmasaydı yine 12 işçi olacaktı. Dolayısıyla yarısını 12 işçi A günde yaptıysa diğer yarısını yine A günde yapacak. Yani 2A olacaktı. 3A değil de bu sefer toplamda 2A olacaktı. İşçi sayısı azaldığı için 3A'ya çıktı gün sayısı. 2 çarpı 30 diyeceğim arkadaşlar. 2A olacaktı. A da eşittir 30 olduğu için 2 çarpı 30 eşittir 60. Tamam. O da A seçeneği. Daha çok bir mantık sorusu gibiymiş arkadaşlar. İşçi-Havuz Problemleri konumuzun orta seviyeli sorularımızın sonuncusu da buydu arkadaşlar. İnşallah zor seviyeli sorularda görüşene dek şimdilik hoşça kalın.